Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için derin dondurucuda dolmalık biber saklama yöntemini hazırlıyor olacağım. Çok önemli püf noktaları var. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Burada tam olarak üç kilogram dolmalık biber var. Öncelikle dolmalık biberleri yıkadım. Daha sonra temiz bir bezle kuruluyorum. Biberleri yıkadıktan sonra mutlaka temiz bir bezle kurulayalım. Burası çok önemlidir. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Biberleri kurulama işlemini tamamladıktan sonra saplarını temizleme işlemine geçiyorum. Sol elimle sıkı bir şekilde biberleri tutup sağ elimle saplarını çıkarıyorum. Dilerseniz bu işlemi yaparken bıçak da kullanabilirsiniz ama bu yöntem çok kolay ve pratik. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde biberleri saplarından ve çekirdeklerinden temizledim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bir de şöyle bıçakla temizleme yöntemini gösteriyorum. Bu işlem de çok pratik. Hemen görmüş olduğunuz gibi öncelikle baş kısmından kestim, daha sonra çekirdeklerini temizliyorum. Tüm biberleri çekirdeklerinden arındırdıktan sonra hemen temiz bir bezin üzerinde güneşli ortamda kurumaya bırakacağım. Çok nemli bir ortamda yaşadığım için en fazla bir gün boyunca biberleri yumuşatabildim. Ama ne kadar çok uzun süre bekler ve kurursa daha lezzetli olur. Hemen biberleri temiz bir bezin üzerine aldıktan sonra aralık bırakarak diziyorum. Önemli püf noktalarından bir tanesi de burasıdır. Mümkün olduğu kadar biberleri sıklıkla kontrol edelim. Aksi takdirde çabucak çürüyebilir. Biberleri serme işlemini tamamladıktan sonra aralıklarla kontrol edeceğim. Bulunduğunuz ortama göre güneşli ortamda ne kadar çok uzun süre bekletirseniz, üç gün olabilir, beş gün olabilir, e, ne kadar çok uzun süre kurursa o kadar lezzetli olur.
Mutlaka aralıklarla çevirelim ve kontrol edelim. Aksi takdirde çürüyebilir. Burası çok önemlidir. Görmüş olduğunuz gibi aradan birkaç saat geçti ve hemen biberlerimin ön yüzü kurumaya başladı. Çok fazla çürümesine müsaade etmeden diğer tarafını çevirdim. Hemen şöyle bir de yumuşamasını göstermek istiyorum. Biberler yumuşacık oldu. Birkaç saat içerisinde biberleri alıp poşetleme işlemini yaptıktan sonra derin dondurucuya kaldıracağım. Bu arada göstermeden geçemeyeceğim. Pestillerim de bir taraftan kuruyor. Hemen sizlere şöyle pestilimi göstermek istiyorum. Erik pestili yaptım. E, güneşi değerlendirmek istedim gerçekten. Muhteşem oluyor. İnanılmaz bir lezzeti var. Sayfamda erik pestili nasıl yapılır tüm detayları ile birlikte sizlerle paylaştım. Sayfamdan bulabilirsiniz. Erik pestilinin içerisine hiçbir şekilde nişasta veya su kullanmıyorum. Tamamen doğal yöntemle kendi suyuyla yapıyorum. Şöyle yakından da gösterdikten sonra hemen biberleri toplayıp poşetleme işlemine geçeceğim. Biberleri bir gün boyunca güneşte beklettim. Hemen sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık oldular. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Biraz daha uzun süre bekletseydim eğer biberler çürüyebilirdi. Söylemiş olduğum gibi nemli bir ortamda yaşıyorum. Kuru ve e, sıcak bir ortamda yaşıyorsanız eğer üç veya beş gün boyunca daha güzel bir şekilde biberleri kurutabilirsiniz. Biberleri poşetleme işlemine geçiyorum. Poşetleme işlemini yaparken kişi sayısına göre veya aile bireylerine göre porsiyonlarını ayırabilirsiniz. Toplamda dört kişilik poşetleme işlemi yapıyorum. Ortalama içerisine yedi veya sekiz adet dolmalık biber yerleştiriyorum. Biberleri üst üste dizerek dolap poşetinin içerisine yerleştiriyorum. Hemen bir köşeye kaldırıyorum. Tamamladıktan sonra havasını alma işlemine geçeceğim. Bu yöntem çok kolay ve pratik. İnanın kurutulmuş dolmadan hiçbir farkı yok. Lezzeti aynı. Derin dondurucuda dolmalık biberleri saklama yöntemini yıllardır bu şekilde yapıyorum. Açıklama kısmına en önemli ayrıntılarıyla birlikte ekliyor olacağım. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz.
Poşetleme işlemini de tamamladıktan sonra hemen havasını alma işlemine geçeceğim. Havasını alma işlemini pipet yardımı ile yapıyorum. Dilediğiniz yöntemle yapabilirsiniz. Yalnız pipetle çok kolay ve pratik oluyor. Saniyeler içerisinde poşetin içerisindeki tüm hava boşluğunu dışarıya almış oluyorum. Hemen ardından poşetin ağzını sıkı bir şekilde kapattıktan sonra biberleri derin dondurucuya kaldıracağım. Yine aynı yöntemle pipeti poşetin içerisine yerleştirdim. Alabildiği kadar içerisindeki havayı dışarıya çıkardım. Poşetin ağzını sıkı bir şekilde kapattıktan sonra biberleri derin dondurucuya kaldırmak için hazırlıyorum. Yine sizlerle birlikte derin dondurucuda dolmalık biber nasıl saklanır? Çok kolay ve çok pratik bir yöntemle hazırlamış olduk. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun.